Ümmü Yakup diye bir kadın geldi. Kime geldi? Abdullah ibn Mesud Hazretlerine geldi. Abdullah ibn Mesud sahabenin müçtehitlerinden, en büyük alimlerinden, hafızlarından, fıkıhçılarındandı bir de. Dört Abdullah'tan biri. Abadile Erba. Ne dedi? Yahu dedi sen dedi dövme yaptıran, işte saçına saç taktıran peruk gibi kadınlara lanet okuyormuşsun dedi. Okuyorum dedi. Nasıl okursun dedi. Niye okumayayım dedi. İbn Mesud, mali la el'anu men la'ane Resulullah ve huve fi kitabillah. Allah'ın peygamberinin dedi lanetli saydığı kişilere ben niye lanet yapmayayım dedi. Hem de bunu dedi Allah'ın kitabında da bulursun dedi. Şimdi bak burası çok önemli. O zaman Ümmü Yakup denen kadın da hafızaymış. O zaman da erkek bile hafız çok az. Yani bütün Kur'an'ı okumuş. Tabi ezbere bilmese de okumuş çünkü okuyan görüyor. Arap kadın anlıyor. Ben dedi mushafın dedi tümünü okudum dedi. O zaman biliyorsunuz daha yeni şey haline gelmiş, mushaf haline gelmiş. Herkes de dağınıktı. Baştan sona baktım dedi, peruk takmak, dövme yapmak hakkında lanet içeren hiçbir ayet yok dedi. Sen nasıl diyorsun ki bu Kur'an'da var dedi. İbn Mesud ne cevap verdi ona? Leyin kunti kara'tihi fakat vecettihi. Kadın dedi, sen o Kur'an'ı doğru okusaydın, tam okudum dediğin gibi olsaydın, onu bulmuştun dedi. Ben okudum dedi ya. Böyle bir şey yok dedi. Peki dur bakalım dedi. Ben Resulullah'tan işittim dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Mesud bu ya. Ne işittim dedi? La'nallahu l-vâşimete vel müstevşimete vel vasılete vel müstevsılete. Dövme yapan, yaptıran, işte efendim kadınları, erkekleri saçına saç taktıran, ekleten başkasından efendim neyse. Bunları Allah lanet etti diyor. Bunu ben Resulullah'tan duydum. Tamam mı? Duydum. Tamam dedi, o başka, tamam onu sen inanıyorum. Kur'an'da nerede bu dedi? Kur'an'da da şurada dedi. Ve mâ atâkumur rasûl. Peygamberim size ne verdiyse fehudûhu, onu alın. Haşr suresinde. Ve mâ nehâkum anhu, sizi neden men ettiyse fentehu, onu bırakın dedi. Bu da ayette var. İşte bu ayeti doğru anlasaydın Peygamberin bütün verdikleri bunun içerisinde olduğunu anlamıştın dedi. Kadın tamam dedi. İlmin karşısında itaat etti. Durdu.